Evet arkadaşlar, ben Ergün Köysu, kanalıma hoş geldiniz. Yeni T dört yetmiş S traktörümüz geldi. Allah'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Şu an indiriyoruz maşallah. Evet. Kocaeli Yılmaz Traktör'e teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. T dört yetmiş S. Çekiyor musun oğlum? Hayırlı uğurlu olsun.
Az daha al abi.
Ya az daha
Al geri az daha. Al geri geri. Tamam. Ha.
Evet.
Çek.
Videoya çekiyor şu anda size. Kaplan Köysu. Evet. Muhammed arkadaşımız. Ee...
Hayırlı olsun. <laughs> Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
An anahtarları da ben vereyim istersen.
Fark etmez. Hiç sıkıntı yok abi. Ayıp ettin. <laughs> Eyvallah. Allah bereket versin. Yeme, iftar parası çıktı bizden.
Evet.
Tamam.
Gel sen de çekil oğlum gel.
Gel bakayım gel.
Gel.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Abdurrahman abi.
Videoyu al.
Bizim resmimizi çeksen abi be. Şey, Abdurrahman abi. Çek resmimizi abi.
Haneye hayırlı olsun.
Geç Ege motorun önüne.
Bereket.
Evet. Yılmazlar A Ş'ye teşekkürler. yedi ay sonra traktörümüzü getirdi kapımıza. Allah razı olsun kendilerinden.
Yüzde yüz karla.
Evet. yüzde yüz karla. Beklediğimize değdi. Teşekkürler tekrardan.
Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Yani çok söylemek şey var içimizde ama evet, içimizde çok şeyler var söylemek ama Allah bunu bize nasip etti.
Allah Allah daha da iyileri nasip etsin inşallah.
Bu oldu. Arkadaşlar daha sonra görüşürüz tekrardan.
Sen, sen şunu da al koçum.
Hadi. Yok abi.
Sen onu al sen al. Sen bunu da al.
Sıkıntı yok, tamam abi, tamam.
Büyülerden çevirtmeyin. Şunları onun yanına bıraksana.
Tamam. Tamam bırakacağım, bırakacağım.
Oyunlardan şeyi döndürün bak.
Tamam.
Muhammed, ağırlıklar şeye gelmesin bizim.
Abi ağırlıkları şimdi bak.
Oradan dönersin herhalde. Döner.
Ağırlıkları bizim genel müdüre söyledi.
Değil mi oradan? Döner deme Ergün.
Tamam, ağırlıkları genel müdüre söz verdi.
Oradan döner deme Emin Hasan. Ben böyle geri geri
Döneriz buradan bak buradan.
Böyle geri geri gelsin.
Ben böyle geri geri gelip buradan yukarıya çıkarım şimdi.
Muhammed, bir de bunu saplamasın desin.
Gel oraya bir baksana dönebilirsen.